Bir lider topluluğa bir anlam duygusu verebiliyorsa topluluğu harekete geçirir derler. Babam İbrahim Bodur böyle bir liderdi. Ticaretin bireyleri, sanayinin ise toplumları zenginleştirdiğine inanırdı. Türkiye'de olmayan bir şeyi üretmek için yola çıktı. Kale grubunun ilk şirketini kurduğu bin dokuz yüz elli beş yılında daha yirmi yedi yaşındaydı. İşini yerel kalkınmaya inancı nedeniyle doğduğu topraklarda, Çan'da ona güvenen yöre halkının desteğiyle başlattı. Onun için her işin evvelinde, sonunda ve merkezinde insan vardı. Bize her zaman sizi siz yapan öz değerlerinize sahip çıkın, onlar sizi bir ağacın kökleri gibi ayakta tutacaktır derdi. Ondan pusulamız olması gereken tek şeyin değerlerimiz olduğunu gördüm. Baba kız ilişkisi dışında benim için rol model olmuştur. Sınırlarımı aşmam için de her zaman cesaretlendirmiştir. Hayatta aldığım en kıymetli ders babamı toprağa verdiğim gündü. Babam bu topraklarda çok az insana nasip olabilecek bir sevgi seliyle uğurlandı. İz bırakmanın ne olduğunu ben o gün idrak ettim.
Mutlu çocuk, mutlu toplumdur. Başarılı çocuk, başarılı topluluktur. Kendine inanan çocuk ileride de nesiller boyu kendine inanan toplulukları meydana getirecektir. Ve burada en önemli faktörlerin başında da baba geliyor. Çünkü baba gücün, tutarlılığın ve sürekliliğin sembolü. Bu noktada şunun altını çizmek çok değerli diye düşünüyorum. Özellikle özellikle aile şirketlerinde birden fazla kişiyi etkileyen, yöneten eğer bir konumunuz varsa bu konumda manevi değerlerinizin sadece çocuklarınıza değil, çevrenize, çalışanlara ve sizden de onların ailelerine geçecek ilkelerle yayıldığını bilmekte fayda var.
Babam Sadık Yılmaz, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bin dokuz yüz yirmi dokuzda mübadele göçmeni bir ailenin yedi çocuğundan biri olarak Karacabey'in Kirmikir köyünde dünyaya gelmiş. O yılların heyecanı, vatan sevgisi, yurttaşlık bilinci, ilerleme ve gelişme azmi karakterini de belirlemiş. Hayattayken babama sık sık sormak zorunda kaldığım hangimiz daha genç, hangimiz delikanlı sorusu aslında onun müthiş heyecanı karşısında duyduğum hayranlığın bir ifadesiydi. Babam on altı yaşında iş hayatına başlamış. O yıllarda şartlar zor, eğitim kısıtlı, imkanlar dar. İnsanların en büyük sermayesi itibar.
Babam için itibarın temeli güven ve vefaydı. Ben bu işleri parayla kurmadım. Bizim sermayemiz güven. Önce ailen, sonra ekibin sana güvenmeli. Arkanda durmalı. Ticaret yaptığın insanlar sana güvenip seninle ticaretlerinde rahat olmalılar. Sen bu güveni geliştirip sana bir şans verilmesini sağlarsan o zaman hünerini gösterme fırsatı bulmuş olursun derdi. Güveni sürdürmek istiyorsan da işinde mükemmeliyetçi, ilişkilerinde adil olacaksın. İşçisinden genel müdürüne, en büyük müşterinden küçük bir bakkala kadar herkesin hak ve hukukunu gözeteceksin diyordu. İşte babasından devralıp sürdürdüğü mandıracılık işini süt güğümünden esinlenen bir mimariyle inşa eden öncü fabrikaya işte bu güvenle dönüştürdü. Tabii ki sevgisini yüreğimde, özlemini anılarımda yaşatıyorum. Ama esasen onun adını Sütaş'ı güvenilir bir kurum ve sütün iyiliğini ve bereketini yaymaya odaklanmış bir misyon şirketi haline getirerek yaşatabileceğime ve benden sonraki kuşaklara aktarabileceğime inanıyorum.
Özellikle çok çok eski e, sanayi kuruluşlarına ya da e, ticaretle uğraşan birimlere baktığımızda sıklıkla her birinin, her birinin nesiller boyu aktarılan gelenekleri olur. Yardımlaşmayla ilgili, sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili, kendi çalışanlarıyla aralarında olan yardımlaşmayla ilgili, beraber geçirdikleri, manevi değerlere pekiştirdikleri yaşam olaylarıyla ilgili. Galiba baba olmak sadece aileyle ilgili değil, bunu e, topluma mal edersek, toplum iz düşümüne baktığımızda e, iş adamlarına bir noktada sadece çocuklarına değil, doğurdukları, büyüttükleri çocuklara değil, kendi bünyelerinde çalışan bir sürü aileye, insana ve daha sonraki nesillere de liderlik, aydınlık ve destek yaydıkları ve bu öğretilerin de sonraki devamı için bir gücü temsil ettikleri bilinen bir gerçek.
Kişiliğimin ve iş ilkelerimin gelişiminde babam Sani Konukoğlu'nun işin hilesi dürüstlüktür sözü etkili olmuştur. Bu söz babamın bize en önemli mirasıdır. Bir de bizzat yaşayarak öğrendiğim pazarlığın üzerine pazarlık olmaz sözü. Daha on iki on üç yaşlarındaydım. O yıllarda elektrik kesintileri yaşandığı için motorlar çok sık arıza yapardı.
Babamla samimi dost olan Ali Küçükparmak motorları tamir ederdi. Cumartesi günleri ödeme günümüzdü. Babam, "Adil, Ali amcanın faturasını öde," dedi. Faturada iki buçuk lira küsurat vardı. Ali amcaya da söyleyerek küsuratı vermedim. Böylece işletmeye para kazandırdığımı zannediyordum. Ali amca, "Canın sağ olsun," dedi. Fakat babam, "Sen böyle bir şeye nasıl cesaret ediyorsun?" diye öyle bir kızdı, öyle bir tepki verdi ki adeta dondum. Ali amcanın babama itirazları eşliğinde ağlayarak o iki buçuk lirayı ödedim. Ali amca gittikten sonra babam beni karşısına aldı. İş bittikten sonra pazarlık yaparsan hak gasp etmiş olursun. Pazarlığı baştan yapacaksın. İstenilen rakamın belki yüzde yirmi beşini kesersin ama iş bittikten sonra kuruşunu dahi kesmemelisin ki hakkı sende kalmasın. Hayatta bir daha pazarlığın üzerine pazarlık yapmayacaksın, dedi. Bu olay hayatıma yön veren bir ders oldu. O günden sonra alışveriş yaparken dahi üstü kalsın derim. Babamdan Allah rahmetini esirgemesin, mekanı cennet olsun. Evlatları olarak kenetlenerek çizdiği yolda ülkemize değer katmaya devam ediyoruz.
Babayla çocuk arasında tabii ki bağ en az anne ile çocuğun olduğu kadar güçlü, hatta bazen daha da özel diye düşünüyorum. Çünkü baba nedir? Evet, psikiyatrik olarak baba, siz bir şekilde canınız yandığında ve kendinizi güvende hissetmek istediğinizde, geriye döndüğünüzde sizi kucaklayacak, sığınacak yerinizin olduğunu bildirecek bir ana üs olarak geçiyor, bir merkez olarak geçiyor. Ama gerçekten bundan çok daha fazlası olduğunu da biliyoruz. Tüm bu örneklerde anlattığım, eğer baba inanırsa çocuk da inanıyor. Baba hayal kurarsa çocuk da hayal kuruyor. Psikiyatrik olarak bize gelen e, danışanlarımıza baktığımızda aslında baba figürünün tutarlı olması, arkadaki o kalenin güçlü olması, o eşsiz gölge ne kadar sağlamsa, ne kadar sürekliyse çocuklar hayata çok daha korkmadan ilerliyorlar.
Topluluğumuzun kurucusu babam Nejat Eczacıbaşı, Cumhuriyet'le birlikte modern kimliğe kavuşan bir kuşağın mensubuydu. İnancının, heyecanının kaynağı kuşkusuz Cumhuriyet'in yarattığı rüzgardı. Onun için iş insanı, ekonomide değer yaratmak sorumluluğu taşıyan kişiydi. Mutluluğu bir şeyler yaratmak, yaratırken saygı görmek olarak tanımlıyordu. Geriye bakan insan yaşlıdır, ileriye bakansa kaç yaşında olursa olsun gençtir derdi. Nejat Eczacıbaşı'nın oğlu olup iş insanlığına özenmemek pek mümkün değildi.
Kardeşim Faruk'la ben aile değerlerini ve geleneklerini yaşatmanın ne kadar önemli olduğunun sürekli vurgulandığı bir ortamda yetiştiriliyorduk. İş insanı olmak demek sadece para kazanmak için çalışmak demek değildi. Nejat Bey'e göre paranın her şeyi satın alabildiği bir dünya düzeni en büyük felaketti. Bir toplumun zenginleşmesiyle gelişmesinin aynı şey olmadığını örnekler vererek anlatmayı severdi. Kendini geliştirmeyi seven insanlarla çalışırdı. Kendisine saygısı olmayan insanlarla çalışmayın derdi. İş yaşamında en beğendiği insanlar işlerini yapmakla yetinmeyip gereğinde işlerinin tanımlanmış sınırlarını aşarak sorumluluk almaktan korkmayan insanlardı. İş ve sorumluluk verilmez, alınır sözünü sık sık tekrarlardı. Bugün özenle korumaya çalıştığımız Eczacıbaşı değerlerinin temelinde kurucumuzdan aldığımız bu dersler yatar.
Babaların rolünün en az anneler kadar, anneler kadar güçlü olduğunu altını çizmek isterim. Çünkü temel olarak babanın verdiği duygu tutarlılık duygusudur, aidiyet duygusudur. Bir sistemin, bir gücün çocuğun arkasında olduğuna dair duygudur. Bu güvenle büyüyen çocuk hem kendine inanır, iyi şeyler başaracağına inanır.
Hatırlıyorum. Küçük bir çocukken babamın üzerimizde yarattığı mutluluk inanılmazdı. Yufka yürekli ama sert görünümlü değildi. Hem yufka yürekliydi hem de sevgisini esirgemezdi. Hiç evden gitsin istemezdim. Ama ilkokul yıllarım babam için gurbetti. Benim içinse bitip tükenmek bilmeyen özlem. Ah onun yokluğu! Ondan gelecek bir telgraf, bir mektubun yolunu gözlemek, telefonda sesini duyabilme mutluluğunu yaşamak bir ömre bedeldi benim için. İşi gereği Mayıs ayında ayrılırdı evden. Eylül gibi dönerdi. Bu nedenle ben keşke okullar açılmasa diyenlerden hiç olmadım. Çünkü okulların açılması demek babamız Mecit Bahçıvan'a yeniden kavuşmamız demekti. Gençliğim babamın liderlik yüzüyle tanışmamdı. Evinde ailesine alabildiğine yumuşak olan babamın dışarıda o tatlı sert kuvvetli liderliği gençliğimin ilk eğitimiydi. Üniversite yıllarım babamın bana küçük dozlarda yüklediği sorumluluklardı. İşlerin içine adım adım çekildiğim yıllar gözümün önünde. Babamın işlerden kısa süreli bilinçli uzaklaşmaları, bazı kararları bana bırakmaları, yüreklendirmeleri.
Babamızı kaybettiğimiz gün elli üç yaşındaydım. Ben işte o gün büyüdüm. Bugün babam için sahip olduğum en kuvvetli his, tıpkı çocukluğumdaki gibi bitmek bilmeyen özlem, her daim hayatımdaymış gibi onun gurur duyacağı, size öğrettiği ilkelerinden, hedeflerinizden vazgeçmeden bu ülkeye, bu insana faydalı olabilmek, o özlemi gidermenin bence en keyifli ve tatmin edici yolu.
Çocuklarına ve çocukları dışında ihtiyacı olan herkese babalık yapan, yolunu aydınlatan, onları destekleyen, onlara inanan tüm babaların Babalar Günü'nü yürekten kutluyorum.